Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu oyunu size yükleteceğim. SnapTube ismi. Hemen Google'a girelim. John Press'e giriyoruz. Yazıyoruz. YouTube. Şimdi girelim. Böyle bir yer çıkacak size de. Burayı basıyoruz. Ama zarar verebiliyor. Bakın. Bakın dosyaya zarar veriyor. Bakın dosyaya zarar verebilir. Bir zaman yaptık. Bizim dosyamıza vermedi zarar. İçini size göstereyim şöyle bir şey. SnapTube yazıyorsunuz, çıkıyor. Şimdi şu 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 sakın yüklenmeyin arkadaşlar. Videoları almak için. Sonra şunu da alabilirsiniz. Ben Queen videosunu yaptım ya, ondan aldım Queen'in videosunu. Evet, tamam. G T basıyoruz. Şimdi Melis. Bu beni attı ya yine. Salak bu. Şimdi tekrar gireceğiz yine. Evet, SnapTube. Buradan yazalım. Nazlı Sını koyalım. Tamam. Evet, buraya geliyoruz. Bizim kanallarımız çok iyi. Kendi kanallarımızı önemli. Bunlar bizim kanallarımızın ismini aldı. Değiştireceğim yoksa. Bakın bunlar bizimkiler. Ya giremiyorum kanallarımıza. Bekleyin. Kanallara bakayım. Evet, bu bizim. Şu Elif fotoğrafını gördünüz bizim. Bakın şuradakiler bizim. Buradakiler de bizim ana sayfa. Anladığınız gibi alabildim, onları almayayım. on dokuz abone, abone ol. Ha, SnapTube'de abone olsun. Bağlanmayacağım. Bağlanmayın. Bağlamayın sakın. Şimdi ben bir tane video alacağım eline. Kızın videolarını almayayım bari, bu kız anlamıyorum ne yapar şimdi. Bizim ismimizi çalan kız buydu. Evet, hemen yazalım ne yazacaktım. Yazıyoruz. Yok.
Toca Life. Ben Toca Life tık Queen. En çok ona geliyor. Ben de alacağım. Hmm. Şöyle çok tatlış. Ya çok sevmiş kızı. Hemen yükleyelim. Geleyim. Şunu istemiyorum. Evet, yükleniyor arkadaşlar. Bakın Snapchat'e yükleniyor. Bakın. Arkadaşlar nerede şu? Kaldırayım. Bakın. Bakın. Ay, kalem açayım. Bakın. İşte yüklendi. Diriliyor. Oha. Arkadaşlar bu tarz videoları istiyorsanız like atın, abone olmayı unutmayın. Bye bye. Şunu da kapatayım.